İstanbul güneşli bir pazar günü geçirdi. Havalar ısınınca vatandaşı evde tutmak da iyice zorlaştı. Kısıtlamaya rağmen parklarda yoğunluk vardı.
İstanbul'a yaz geldi. Güneşli pazar gününde vatandaş evinde duramadı.
Kendimizi böyle dışarılara yani.
Fenalaşmaya başladı yani. Bir önce aşılar bollaşsın ki herkes rahat rahat dolaşsın yani.
Benim kız zaten tutturuyor. Anne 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 sabah oldu mu parka parka diyor.
<laughs> Kısıtlamada engel olamadı. Sıcaktan bunalan İstanbullular kendilerini dışarı attı.
Markete giderken yolumuzun önünden şöyle bir parka uğrayalım dedik. Bir streslerini attılar.
Bunalıyor insan ya. Duramaz ki.
Sıkılmakta söz mü? Sanki bütün kimyamız bozuldu. Evde karıyla kavga et, çocukla kavga et.
Parklar ve bahçeler dolup taştı. Sokak sanatçıları, çocuklar, yaşlılar herkes dışarıdaydı.
Kısıtlama var ancak işte havalar güzel olunca İstanbullular evlerinde duramıyor. İstanbul'un park ve bahçelerinde durum gördüğünüz gibi bu şekilde kalabalık. Torunu sallıyorsunuz galiba.
Evet, maalesef öyle. Biraz onun gönlünü almak için maalesef geldik, ağlıyor mecburen, yapacak bir şey yok.
Yani çok sıkıldık.
Köpeğimizle gezmeye çıktık.
Bugün ya köpeğini alan dışarı çıkmış. Bir şekilde dışarı çıkma bileti gibi bir şey galiba evcil hayvan.
Aynı yok, köpekleri her gün serbest. İnsanlara da serbest, sadece kısıtlama var.
Oyun oynamaktan kanter içinde kalmışsınız.
Evde sıkılıyoruz, bu yüzden geldik biraz.
Parkta oynayalım dediniz.
Evet.
Gölgelik bulan altına geçti. Kısıtlamaya rağmen manzara böyleydi.
Sıkıldık da geldik böyle ağaçların dibinde oturuyoruz yavrum ya.
Hanımla da kavga ediyorsun.
Yani efendim bu ekip hanımla kavga etmek istemeyen ekip diyebilir miyiz?
Evet. Aynen aynen.
Hanımın gönlü hoş olsun, biz dışarı çıkalım, cezayı da yeriz gerekirse diyorsunuz.
Cezaya razıyız.
Bunaldık yani, çıkmak istiyoruz artık.
Çarşılarsa ıssızdı. Turistler de esnafın beklentisini karşılamaya yetmedi.
Turistler hafta sonu kısıtlamasından muaf. Ancak bu durum esnafa yetmiyor. Çünkü çarşı pazarlar yine tam anlamıyla dolmuyor. Yani esnaf cumartesi ve pazar günlerini pek sevmiyor. Şimdi hafta sonları işler biraz duruluyor galiba.
Aynen öyle. Sadece turistlere çalıştığımız için turistler de pek gelmiyor.
Her taraf boş. Böyle bekliyoruz. Sabahtan bir şey bekliyoruz, müşteri yok.
İş yok. Tabii ki insanın morali bozuluyor. İnsan dura dura yoruluyor.
Hem esnaf hem vatandaş herkes hafta sonu kısıtlamasının kalkmasını bekliyor. Gözleri kulakları pazartesi günü toplanacak kabinede.
İnşallah pazartesi günü bilim kurulu toplanırsa salı günü serbest olur tahmin ediyorum. Olması da gerekir.
Valla bence de kısıtlama bitsin abi. Dükkanı bırak abi. İnsanlar evde kafayı yedi.
İnşallah hastalık gider de biter.